Kafayı yaktım tertemiz Baktım geçmişe şimdi neredeyiz Başlangıç değil biten yerdeyiz Biz görüşüz değil dikkat ederiz madem En başından beri bahanen Hazırdı neden yapmadın bazen Dostumdun bazen ailem gibiydin Canımdan yakın bu alem şahit Dünya yansa da dön diyemem istersin ben önleyemem Bunu sana yazdığımı da söyleyemem vallahi üzgünüm bir tanem Ben süslü cümleler söyleyemem Bilirsin serseriler bekliyorken Kendi katilime geri dön diyemem Geçti zaman Sahiden neredesin cene? Ben savaşıyorum kansızlarla. Cidden sen neredesin cene? <laughs> ya da boş ver böyle iyicene Ya da boş ver böyle iyicene Ama cidden ciğerim yani Ama cidden ciğerim yani. Sahiden neredesin cene neredesin cani? Cidden sen neredesin cene Cidden sen neredesin, cidden sen neredesin Ya da boş ver böyle iyicene Ya da boş ver böyle iyicene neredesin cane? Ben savaşıyorum kansızlarla Cidden sen neredesin cane? Kaldım kurtar boşluklardan Ya da boşver böyle iyi cane Bıktım daha çok güçsüzlerden Ama cidden ciğerim ya ne? Vuruldum sol yanımda ne? Bıkmadın mı hiç sahtelikten Korkulardan karakterinden Seni gördüm şeytanın göz bebeğinden Dönmem kinimi özlemediğimden ölsem Senle başladığım yolu tek bitiririm Yine sana dönmem Dünden naziyim fark etmez o yüzden Artık değilsin günden benim için Açın! Kırmızı gökyüzünde var? Neredesin ya?